Evet arkadaşlar, şu an yanımızda Afacan 3 ezan okumak istiyormuş. Okuyacak mı?
Afacan 8 3 değil.
Afacan 8 pardon. Afacan 8 sen daha iyi ezan okumuyor muydun? Neyse onu pas geçelim. Değişik değişik V, V, V diye konuşuyor. Kubbenin üzerinde ezan okuduk. Çok saçma bir şey. Yani. Şimdi bir eve gidelim. Akşam olmuş. Yani sabah ezanını okurken akşam oldu. Bu nasıl bir şey ya? Daha yeni sabah olmuştu. Ben bir tavuklarıma bakıp eve girdim. Bu arada haftaya Nether işçisi yarışması yapacağız. Sakın kaçırmayın. İlk gösterim yapacağız. Tavuklarım maşallah. Ben bunları bir sürü kesmiştim bak burada. Fırın, namusam fırın. Tavuk yumurtalarım böyle vardı. Ben şunları bir şey yapayım. Onların hepsini markete götürdüm. Markette satacağım. Alın bakayım. Siz de alın. 2 saat kaldı. Al sen de. Tamam. Ben zaten şimdi bahçeme de bakacağım. Sonra marketi göstereyim size. Sakın şuradan çıkayım. Bunlar bir dışarı kaçar yoksa. Merdivenden de çıkabilirlerdir belki ama çıkamıyorlar işte yükseğe koyduğum için. Şimdi mecburen aşağı atladık. Şimdi size ilk şu Ahmet Bilal'den Afacan 4'ten aldığım bahçemi göstereceğim. Tabi ceza olarak onun bahçesine el koymuştuk aslında. Çok büyük bir yer. Daha büyüttüm aslında ben. Evet arkadaşlar, bitirdim. Bahçemi topladım. Şuna bak, her yeri ürün oldu.
Ben de
Şimdi büyük bahçem bitti. Şimdi yeraltı sera bahçeme gidiyorum. Şu taşlarla buradan aşağı ineceğiz. Burada şeker kamışlarım büyümüş. Şunu aç, kapat. Böyle bir sistem kurdum buraya. Basit bir sistem. Sistemi size göstermek istiyorum. Ama ilk şuraları bir toplayayım. Full her bir yanı buğday oldu. Şuna bak. Ama ben şey ektim yanlış, kabağa kabağa.
Oyunun hataları işte. Buraya bir şey ekmeyeceğim ya, sıkıldım. Buralar toplamak zor oluyor. Buraları hızlandırmayacağım zaten. Çok basit. Hemen böyle. Hemen böyle. Çok basit yani. Önceki yerde biraz uzun sürdü ama hızlandırdım. Böyle bir sistem var. Bu şalteri çekince buralardan böyle buraya gidiyor. Buradan da buraya gidiyor. Gördüğünüz gibi böyle bir sistem. Buralar açılıyor. Sonra kapanıyor. Şu karpuzları da topladıktan sonra işimiz bitmiş oluyor zaten.
Hemen büyüyorlar. Değil mi?
Yani ben buraya birkaç Minecraft günü boyunca bakmadım yani. Normalde bir buğday yarım yıldan uzun sürede büyür. Öyle. Ben şu buğdaylarla tavuklarıma falan bakacağım. Şu elimdeki tahta çapa
Zaten şey, burayı balkabaklarını size gizli depomu göstermek istiyorum. Çok da gizli değil aslında. Burada elmaslarım, altınlarım falan var. Burada bazı eşyalarım var. TNT falan var gördüğünüz. Şurada bak. Evet, şurada da şehrin eşyaları var. Buraya ben şehrin eşyalarını koydum. Yani burası da benim olmasını istiyordum aslında da. Şehrin eşyalarını koydum. Yani bu kadar eşyam olmadığı için. Burada gördüğünüz gibi örs falan, bir sürü halı var. Bu halılarla ben camiye koyacaktım aslında ya. Şu tabelalarla falan şey yaptım. Şu iki sandık boş. Ha, şurada çubuk varmış. Şimdi ben bunlarla bahçemi falan bakacağım. Ha, markete gidecektik. Bir uyuyalım, sabah olsun, markete gidelim. Sabah olunca... Aa, sabah olmuş. <laughs> Nasıl bir şey? Crafting'den karpuz yapmak diye bir şey var. Onu öğrendim bir de. Çok saçma bir şey. Crafting'de karpuz yapıyoruz yani. Hani şu neyse. 5 tane yaptım. Şundan bir sürü yapamıyormuşuz. Ben şimdi markette karpuz satacağım.
buralarda koyunlar koymuş yani. Bunların hepsini satmıyorum demişti. Ot var. Yani işte yiyecek ve boya var yani. Burada da aldığı eşyalar, satmadığı eşyalar var. Yani onun bir sürü evi var bir de. Şu ev o, şu ev onun. Şu evleri sırayla bir gireceğim. Zamanımız yeter. Burası tam bir Minecraft'ın şey olarak kullanabiliriz aslında. Buradan yukarı çıkılıyor. Yani çıkmakla uğraşamayacağım şimdi ya. Çok uzun sürüyor yani. Buralar lapisler lapisler. Çok pahalı burası yani. Burayı çok şey emek harcadı. Burası da bildiğin topraktan, onun deyişine göre topraktan villaymış burası. Öyle diyor.
Toprak bile.
Topraktan villa. <laughs> Çok saçma. Buraya eskiden koyunlarını koymuştu. Ama buradan böyle kaçtıkları için şuraya da koydu. Oradan da kaçtılar. O yüzden mecburen marketine koydu. Ve Afacan 4'ün evini pek göster. Hani hazır buraya gelmişken burayı da göstermek istiyorum. Ben buraya bahçe yapmayı düşünüyordum aslında. Şu içerisi böyle, şuraları da yere bir şeyler yaparız. Böyle cam yani. Bildiğiniz cam ve taş. Çok iç ürpertici bir ev yani. Çok değişik. Batman falan gelse alabilir ama cam olduğu için belki almaz. <laughs> İleride Minecraft'ımıza Batman de, Minecraft dünyamıza Batman de gelir herhalde. Böyle evine hırsız olarak girelim. Ben belediye başkanı daha yeni oldum. Onu yani ikinci kez oldum. Yani ona herkese hediye verdim. At verdim herkese mesela. At ve tavşan.
Tavşan. Evet. Veya da lama. Fark bana
Hı hı. Fatma'da ben sadece de lama verdim. Lama daha pahalı olduğu için. Bakın burada at var. Ahmetlerin atları.
lama.
Burada da Mahmut Sami'nin sevdiği siyah at. Bir tane de basit bir tavşan var. Bir de ona yatak yaptım. Şuradaydı. Bak eşyaları var burada. Pusulası falan var. Ama senin tavşanın kaçmış galiba. Mahmut Sami.
Evet. Neyse daha ya özgür.
Ha buradaymış.
Ha? Evet. Canım.
Gözleri siyah olunca şirin dedi. Neyse boş ver onu alayım dedi yani. Böyle hikayeleştiriyorum ben de. Benim şöyle bir huyum var. Bulduğum, münasip bulduğum her yerde hayvan yetiştirebiliyorum. Markette bile hayvan yetiştiriyorum. Burası Fatma'ların kiralık evi. Ben marketi kendim yaptım. Kendi zamanımda yaptım. Yani ben burada tavuk yetiştiriyorum. Öyle bir şey var. Şimşek çakmıştı, bir tavuğum ölmüştü. Burada benim eşyalarım var. Bak tüm yumurtalarım burada. Ben burada balkabağı satıyordum. Şimdi bir de karpuz satacağım yani.
Ben de arkada alacaktım değil mi?
Evet, balkabağı alacaktım. Ben şöyle bir sürü yumurta satıyorum. Şu yumurtaları al şöyle.
Kır.
Şu yumurtaları şöyle at vereyim yani. 4 tane neymiş yani. Bak bir tane civciv çıktı.
Şans.
Şansımız yani.
Bazen 16'dan civciv bile çıkmıyor. 4 taneden civciv.
Aslında ben mod yükleyecektim de mod yükleyemedim yani. Şuna bak ya, siz orada ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ben anlamadım yani.
Herhalde yumurta oluyor. Yumurta.
Yumurta fabrikası mı değil?
<laughs> Yani bir tavuktan bile yumurta
Yani ben buraya şalterler koydum, bir işe yaramıyor. Üstünü de kapatacağım ileriki zaman. Yani kapalı çarşı olsun herhalde. Açık çarşı mı olacak? Açık saçık.
olur.